Aslanlarım merhaba. yirmi altıncı kimya dersinde yine beraberiz. Konumuz yine gazlar. Gazlarda en son Boyle Mariotte yasası ile ilgili çalışmalar yapmıştık. Hala devam edeceğiz yine onunla. Boyle Mariotte yasası neyi anlatırdı? Basınçla hacmin ters orantılı olarak değiştiğini anlatırdı. Yani hacim küçüldükçe basınç artar veya tersi, hacim büyüdükçe basınç azalır. Bu Boyle Mariotte yasası ile ilgili basınçla hacim arasındaki ilişkiyi anlatan veya buradan soru çıkartan önemli bir bölüm de şu. Üzeri cıva damlasıyla kapatılmış ince cam borulardaki gazlar. Cümleye bakın. Üzeri cıva damlasıyla kapatılmış ince cam borulardaki gazların başlarından geçen olaylar da Boyle Mariotte yasası ile ilgili. Şimdi önce bilgisayar ekranından neyi anlatmak istediğimi hep beraber bir tartışalım. Hep beraber bakıyoruz. Basınç hacim ilişkisi üzeri cıva damlası ile kapatılmış ince cam borudaki gazlarda da gözlenir. Şimdi önce şuraya bir bakalım. Burada ince bir cam boru var. İçinde P bir basıncını yapan bir gaz var. Üzerinde bir civa damlası var. Tabii civa damlası abartı bir şekilde çizilmiş. Yukarıda da açık hava basıncı var. Şimdi düşünün. Açık hava P sıfır civa damlasını aşağıya doğru bastırıyor. Civa da H santim yüksekliğinden kazanmış olduğu H santim civa basıncı ile aşağı doğru bastırıyor ve zavallı gaz tek başına bu iki basınca direnmiş, direnmiş ve civa damlasını bu noktada tutabilmiş. O halde bu gazın basıncı kendi üzerindeki P sıfır artı H santim civanın basıncına eşit. Demek ki böyle bir konumda gazın basıncı P sıfır artı H oluyor. Yani civa yüksekliği oluyor. Şimdi aynı ortamda boruyu, ince cam boruyu şekilde gördüğünüz gibi yan yatıralım. Artık civanın ağırlığından dolayı kazandığı basıncın ne gaza ne de açık havaya herhangi bir etkisi yok. O halde civa da bu noktada durduğuna göre demek ki şuradaki basınç, yani P iki basıncı dışarıdaki P sıfır basıncına eşit. O halde civa damlası böyle duruyorsa gazın basıncı P iki açık hava basıncına eşit. Şimdi yine aynı ortamda boruyu açık ağzı aşağı doğru gelecek şekilde ters çevirelim. Merak etmeyin. Eğer borunuz yeterli uzunluğa sahipse civa bir süre aşağılara kadar gelir, sonra da durur. Şimdi durduğu konuma bakın. P üç yani gazın basıncı civayı aşağıya doğru P üç basıncı ile itiyor.
Cıva da H santimlik basıncıyla aşağı doğru düşmeye çalışıyor. Bu sefer zavallı durumda olan P sıfır yani açık hava. Açık hava da bunlara tek başına direnmiş ve onları yukarı doğru tutmaya çalışmış. Ve tutmuş da. O halde P sıfır, P üç artı H'ın basınçları toplamına eşit. Buradan P üçü çekersem P sıfır eksi H, P üç gazının basıncını gösteriyor. Şimdi bakın gazın birinci konumdaki basıncı P sıfır artı H. İkinci konumdaki basıncı P iki, üçüncü konumdaki basıncı P sıfır eksi H. Hangi basınç en yüksek derseniz görülüyor. P bir en yüksek, en düşük basınç da P üç. O halde bu üç konumda gazların basınçları arasındaki ilişki P bir büyüktür P iki, o da büyüktür P üç. Basınçla hacim ters orantılı olduğu için basıncın en yüksek olduğu yerde hacim en küçük olacak. Yani V bir en küçük hacim olacak. O halde basıncın en düşük olduğu yerde de hacim en büyük olacağı için V üç en büyük hacim olacak. E, hacimle yoğunluk ters orantılı olduğuna göre hacmin en küçük olduğu yerde yoğunluk en büyük, hacmin en büyük olduğu yerde yoğunluk en küçük olacak. Bir daha tekrarlıyorum. Basınçlar arasındaki ilişki en büyük P bir, sonra P iki, sonra P üç. Hacimler arasındaki ilişki en büyük V üç, sonra V iki, sonra V bir. Yoğunluklar arasındaki ilişki en büyük D bir, sonra D iki, sonra da D üç. Şimdi bu üzeri civa damlasıyla kapatılmış ince cam borularla ilgili olarak da çeşitli sorular sorulabiliyor. on üç numaralı sorumuz bu örnekle ilgili. Şimdi siz on üç numaralı soruya ekrandan bakıyorsunuz. Soru ne demek istiyor onu anlamaya çalışıyorsunuz. Kafanızdan çözümler üretiyorsunuz. Ben o sırada çizimleri tahtaya yapıyorum. Sonra hep beraber tahtada çözümü yapacağız. Daha sonra da siz yine tahtadan çözümü alacaksınız. Aslanlarım, yükleniyoruz. on üç numaralı soruya saldırıyoruz. on üç numaralı soruda biraz evvel belirttiğim gibi ince bir cam boruda hapsedilmiş bir gaz var. Birinci konumda açık uç yukarıda ve dış basınç soruda söylemiş, dış basıncın beş H santim civa olduğunu söylüyor. İçerideki gazın basıncını da P bir ile gösterelim. Civanın yüksekliği H santim ve gazın bulunmuş olduğu yükseklik elli santim. Daha sonra aynı ortamda aynı cam boru ters çevrilmiş. Ters çevrildiği zaman biliyorsunuz ki civa damlası biraz aşağıya doğru gelecek. Civanın yüksekliği yine H santim. Bu sefer gazla gazın bulunmuş olduğu yükseklik soruda X ile soruluyor. Onu bulacağız.
Ve soruda x mesafesinin kaç santim olduğu soruluyor. Aslanlarım dikkat. Dış basınç beş H santim civa. Boru ters çevrildiği zaman buradaki basınç, yani yine dış basınç, yine beş H santim civa. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu gazın başlangıçtaki basıncını yazalım. Neydi bu konumdayken? Gazın basıncı, üzerindeki açık havanın basıncı artı civanın basıncıydı. Açık havanın basıncı beş H. Civanın yapacağı basınç, ağırlığından dolayı kaynaklanan basınç H santim civa. O halde gazın başlangıçtaki basıncı altı H santim civa. Şimdi ters çevirdiniz. <clears throat> Ters çevirdiğiniz zamanki duruma bir bakalım. <clears throat> Gaz aşağı doğru civayı itmeye çalışıyor. Onun basıncına P iki diyelim. Civa H santim basıncıyla aşağı doğru inmeye çalışıyor. Açık hava bunlara tek başına direnmiş. P sıfır. Buradan P ikiyi çektiğimde P sıfır eksi H buluyorum. O halde P ikinin basıncı açık hava beş H eksi H. P ikinin basıncı dört H santim civa. Soru çözülüyor, dikkatli olalım. Başlangıçta gazın basıncı altı H santim civaydı. Şimdiki gazın basıncı azaldı. dört H santim civa oldu. Ben biliyorum. Gazın mol sayısıyla sıcaklığı değişmedi. O zaman gazın P çarpı V değeri değişmedi. O halde başlangıçtaki P bir çarpı V bir değeri ikinci durumdaki P iki çarpı V iki değerine eşit. Gazın P bir basıncını biliyorum. altı H. Açıkçası gazın hacmini bilmiyorum. Öyle bir şey soruda verilmemiş. Ama gazın yüksekliği verilmiş. E gazın yüksekliğini de hacim gibi görebilirim. Çünkü nasıl olsa orantıda birbirlerini götürecekler. Gazın bası hacmini elli olarak alayım. Çünkü yüksekliği elli. İkinci durumdaki gazın basıncı dört H. Hacmini bilmiyorum. Daha doğrusu yüksekliği bilmiyorum. Yüksekliğini de X olarak gösteriyorum. Buradan X'i çekiyorum. altı H çarpı elli bölü dört H. Buradan da X yetmiş beş santim çıkacak. Demek ki soruda yetmiş beş santimlik mesafeyi veren C şıkkıydı. Sorunun yanıtı C şıkkı. <clears throat> Merak etmeyin. Şimdi yine tahtadan tartışacağız. Bu esnada siz de çözümü yavaşça alacaksınız. Ne yaptık? Gazın başlangıçtaki basıncı P sıfır artı H'tı. Yazdım. Gazın basıncı P sıfır beş H, Civanın basıncı H santim civa, o halde gazın basıncı altı H santim civa. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi ikinci durum. İkinci durumda gaz yukarıdan aşağı doğru bastırıyor. P iki basıncıyla. <clears throat> Civa H santimle aşağı doğru inmeye çalışıyor. P sıfır yani beş H santim civa bunları tek başına tutmuş. O halde gazın basıncı P sıfır eksi H olacak. Çünkü unutmayın, P sıfır eşittir P iki artı H'tı. Buradan P ikiyi çektiğim zaman P sıfır eksi H çıkıyor. Açık hava basıncı beş H'tı. Civanın basıncı H santim civa. O halde gazın basıncı dört H santim civa. İki durumdaki gazın basıncını da aldım. Birinci durumda gazın basıncı altı H santim civa. İkinci durumda gazın basıncı dört H santim civa. O halde P bir çarpı V bir, P iki çarpı V ikiye eşit olduğuna göre bu değerleri yerlerine koydum. Ne yaptım? Gazın başlangıçtaki basıncı altı H santim civa. Yüksekliği hacim gibi kabul ettim. elli dedim. Eşittir dört H ikinci durumdaki gazın basıncı yazdım. Sonra da hacı, hacim değerini yine yükseklik olarak aldım. X ile gösterdim. Buradan X'i çektim. yetmiş beş santim civa. C şıkkımız doğruydu. <clears throat> Boyle Mariotte yasası ile ilgili olarak benim söyleyeceklerim bunlar. Basınçla hacim arasındaki ilişkiyle ilgili olarak. Şimdi başka gaz yasalarına da geçeceğim. Yalnız bu yasalara geçmeden evvel bundan sonra anlatacağım yasalarda basınç sabit tutulacak. Olaya bakın. İlk kez basıncı sabit tutuyoruz. Basıncı sabit tutmak istiyorsanız öyle gelişigüzel kaplar kullanamazsınız. Basıncın sabit olmasını istiyorsanız pistonlu kap kullanabilirsiniz. Elastik balon kullanabilirsiniz ne demekse. Veya üzeri cıva damlasıyla kapatılmış ince cam borulardaki gazları da kullanabilirsiniz. Derdimiz sabit basınçlı sistemleri inceleyebilmek. Sabit basınç sistemlerde de kabın özel kaplar olması gerektiğini size söyledim. Ne dedim? Pistonlu kap kullanabilirsiniz. Ne demek olduğunu göreceğiz. Elastik balon kullanabilirsiniz veya üzeri cıva damlasıyla kapatılmış ince cam borulardaki gazları da kullanabilirsiniz. Hep beraber okuyoruz. Hacim ile sıcaklık ve hacim ile mol sayısı arasındaki ilişkiler sabit basınçlı sistemlerde incelenir. Sabit basınçlı sistemler pistonlu kaplardır, elastik balonlardır veya üzeri cıva damlası ile kapatılmış ince cam borulardır. Sabit basınçlı sistemlerde çizilen şekiller kuvvetlerin dengelendiği, sistemin sabitlendiği anları belirler. Cümleye bakın. Sabit basınçlı sistemlerde çizilen şekiller kuvvetlerin dengelendiği, sistemin sabitlendiği anları belirler.
Ne kadar iyi anladım derseniz son cümleyi çok iyi anlamadım. Ama gelin tekrar bilgisayar ekranına bakalım. Belki bilgimiz biraz daha artabilir. O da ne? Üç tane garip çizim görüyorum. Bunlardan iki tanesi pistonlu kap, bir tanesi elastik balon. Şimdi pistonlu kaba dikkat edin. İçeride X gazı kendi basıncıyla pistonu yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor. Atmosfer yaptığı basınçla pistonu aşağı doğru indirmeye çalışıyor. Piston da kendi ağırlığından aşağıya doğru inmeye çalışıyor. Burada pistonun okunun yukarı doğru çıktığına bakmayın. Burada kuvveti gö- göstermiyor bu ok. Bunun piston olduğunu belirtiyor. O halde atmosfer pistonu aşağı itmeye çalışıyor. Piston kendi ağırlığıyla aşağıya gelmeye çalışıyor. X gazı da bu basınçları dengelemiş ve pistonu bu noktada tutuyor. İşte bu şekillerde kuvvetlerin dengelendiği anlar, pistonun sabitlendiği anlar hep çizilir. O halde pistonlu kaptaki basınç, yani gazın basıncı, atmosferin basıncıyla pistonun yapacağı basıncın toplamına eşittir. Cümleye bakın. Soruda pistonun kütlesinin ihmal edileceği size söylenirse, aslanlarım lütfen dikkat. <clears throat> Soru size söylerse, soruda pistonun kütlesinin ihmal edileceği söylenirse, o zaman pistonun basıncı ihmal edilir ve gazın basıncı atmosferin basıncına eşit kabul edilir. <clears throat> Şimdi ikinciye bakalım. Piston yan çevrilmiş. İşte şuradaki basınç, gazın basıncı, atmosferin basıncına eşit. Artık pistonun ağırlığının ne gaza ne de atmosfere bir etkisi yok. O halde gazın basıncı atmosfer basıncına eşit. Burada elastik balon var. Elastik balon. Elastik balon lafı ne demek ki? Elastik balon. Şu anlamı taşıyor. Ne kadar şişirilirse şişirilsin, hiçbir şekilde gerilmeden sonsuza kadar şişebilen balon. Belli. Böyle bir balon olamaz. <clears throat> O yüzden mesela çocuk balonu, deniz yatağı, bisiklet lastiği, otomobil lastiği, bunlar elastik balon değildirler. Çünkü bunlar şişmeye başladıklarında gerilirler. Oysa elastik balonda bir gerilme olayı yok. Bu böyle bir hayal. Hayal ama bir sürü soruda da karşımıza çıkacak. Olmayan bir şeyin çıkartmış olduğu sorularla uğraşmak zorunda kalacağız. Hayatta zaman zaman böyle şeylerle baş başa kalabiliriz. Elastik balon da bunlardan bir tanesi. Varsayalım ki elastik balon var. Tekrar bakıyoruz. Elastik balon böyle durduğuna göre, içe doğru büzüşmediğine göre, dışa doğru da genişlemediğine göre gazın, balonun içerisindeki gazın basıncı atmosfer basıncına eşit. Ve yazdım. Elastik balonlar ne kadar şişirilirse şişirilsin, hiçbir direnç göstermeden sonsuza kadar şişebilen balonlardır. Bu nedenle çocuk balonu, bisiklet lastiği, deniz yatağı gerçek anlamda elastik balonlar değildirler.
Bundan sonra yine buraya yönelelim. Yine anlamsız bir takım laflar çalışalım. Sonra da tartışırız. Hep beraber bakıyoruz. Pistonlu kaplar veya elastik balonlardaki iç kuvvet daima kendisini dengeleyen dış kuvvete eşittir. Bu nedenle bu tür sistemlerdeki gazların basınçları sabittir. Gazın mol sayısı ya da sıcaklığı değiştirildiğinde basıncı değişmez. Ama hacmi değişir. Bu sistemlerde dış basınç değiştiğinde ya da piston üzerine bir ağırlık konulduğunda gaz basıncı değişir. Şunu söylemeye çalışıyor. Bu sistemlerde diyor, yani mesela bu pistonlu kaplarda gazın mol sayısını ne kadar arttırırsanız arttırın, basınç değişmez, hacim değişir diyor. Yok, gazın sıcaklığını ne kadar arttırırsanız arttırın, basınç değişmez, hacim değişir diyor. Bakalım neden? Hep beraber bakıyoruz. <clears throat> Bir pistonlu kap. Anlatım kolaylığı olsun diye pistonun ağırlığını ihmal ettiğimi varsayalım. Piston bu noktada durduğuna göre gazın basıncı atmosfer basıncına eşit. Aslanlarım dikkat. Harekete dikkat. Pistonu elimle tutuyorum. Şu pistonu elimle tutuyorum. İçeriye de devamlı gaz gönderiyorum. Pistonu devamlı tuttuğuma göre, içeriye devamlı gaz gönderdiğime göre gazın hacmi değişmiyor. Ama gaz miktarı acayip arttığı için basınç müthiş bir şekilde artıyor. İşte gazın basıncı müthiş bir şekilde arttı. Bırakın pistonu şimdi. Pistonu bıraktığınız zaman gazın basıncı çok fazla olduğu için piston yukarıya doğru hareket edecek. İşte yukarı doğru çıkıyor. Çıktıkça gazın basıncı azalacak. Çıktıkça gazın basıncı azalacak. Çünkü çıktıkça gazın hacmi büyüyor. Öyle bir an gelecek ki gazın basıncı tekrar atmosfer basıncına eşit olacak. Ve şu anda ilk ve son durumları karşılaştıralım. Neticede gazın hacmi büyüdü ama gazın basıncı değişmemiş oldu. Gazın basıncı yine atmosfer basıncına eşit. Aynı olayı gazı ısıtarak da yapabiliriz. İşte pistonlu bir kap. Pistonun ağırlığını ihmal ettim. Gazın basıncı atmosfer basıncına eşit. Pistonu elinizle tutun. Gazı ısıtmaya başlayın. Isıttıkça basıncınız artar, artar ve pistonu bırakın. Bıraktığınız zaman gazın basıncı daha fazla olduğu için gaz yukarı doğru pistonu harekete geçirir. <clears throat> Yukarı doğru harekete geçerken hacim devamlı olarak küçülür, pardon büyür. Hacim büyüdüğü için basınç azalır. Nereye kadar? İçerideki gazın basıncı atmosfer basıncına eşit olana kadar piston yukarıya kalkar. İlk ve son durumu karşılaştırın. İlk durumda da gazın basıncı atmosfer basıncına eşitti. Son durumda da gazın basıncı atmosfer basıncına eşit. Değişen sadece gazın hacmi oldu.
Şimdi görüldüğü gibi esnek elastik balonlarda veya pistonlu kaplarda gazın miktarını ne kadar değiştirirseniz değiştirin, sıcaklığını ne kadar değiştirirseniz değiştirin, sadece hacmi değişiyor, basıncı değişmiyor. Şimdi bununla ilgili olarak bilgisayarda on dört numaralı soruya hep beraber bakıyoruz. on dört numaralı soru ekrana geldikten sonra siz bakıyorsunuz, çözüm için bir takım fikirler geliştiriyorsunuz. Ben o sırada tahtaya çizimleri yapıyorum. Sonra hep beraber çözüme geçeceğiz. on dört numaralı soruya saldırıyoruz. on dört numaralı soruda tuhaf pistonlu bir kap görüntüsü var. Bir kap ortasından pistonla ayrılmış ve pistonun her iki tarafında X ve Y gazları var. Sonra da piston birdenbire konum değiştirmiş. Dik hale getirilmiş. X gazı yukarıya, Y gazı aşağıya getirilmiş. Bununla ilgili olarak da bir takım sorular sorulmuş. Mesela gazların başlangıçtaki basınçları ile ilgili bir ifade var. İkincisinde son durumdaki basınçlarla ilgili bir ifade var. Üçüncüsünde de gazların başlangıca göre P V değerlerinin ne şekilde değiştiği soruluyor. Evet, şekli çizdim. <clears throat> Şimdi düşün. Piston böyle duruyorsa X gazı bu tarafa doğru itmeye çalışıyor. Y gazı da bu tarafa doğru itmeye çalışıyor. Piston da böyle duruyor. E durabildiğine göre demek ki başlangıçta X'in basıncı Y'nin basıncına eşit. Bu da sanıyorum bizim ilk yargımızdı. Başlangıçtaki basınçlar P X eşittir P Y mi diyordu? Evet, başlangıçtaki basınçlar P X eşittir P Y. Gelin ikinci duruma. Kim zavallı durumda? Kim baskı altında? Y gazı. Bu hale getirmişiz. X yukarıdan bastırıyor. Piston kendi ağırlığıyla aşağıya bastırıyor. Zavallı Y gazı da bunlara direnmiş ve pistonu bu noktada tutmuş. O halde Y gazının basıncı şimdiki X gazının basıncı artı pistonun yapacağı basınca eşit. Görülüyor ki ikinci durumda Y gazının basıncı artık X gazının basıncından daha büyük. Bu da bizim sanıyorum ikinci yargıdaki sorumuzdu. Son durumda gazların basınçları arasındaki ilişki ne olur diye soruyordu. Y'nin basıncı X'in basıncından büyük. Üçüncü soruda, üçüncü yargıda başlangıca göre gazların P çarpı V değerleri nasıl değişir diye soruyordu. Siz biliyorsunuz P çarpı V mol sayısıyla değişir. P çarpı V niceliği sıcaklıkla değişir. Ne mol sayısı ne de sıcaklık değişmediğine göre gazların başlangıçtaki P çarpı V değerleri değişmemiştir. O halde soruda verilen bütün bilgiler doğrudur. O halde E şıkkı bizim yanıtımız olacak. Siz kenara bir yere not alırken Gazın başlangıçtaki basınçlarının P X eşittir P Y olduğunu yazıyorsunuz. İkinci konumda Y gazının basıncının P X artı P piston olduğunu belirtiyorsunuz. Buradan hareketle Y'nin basıncının X'ten daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Üçüncü yargıda P çarpı V niceliğinin sadece mol sayısı ve sıcaklıkla değiştiğini biliyoruz. O değerler değişmediğine göre gazların başlangıca göre P çarpı V değerleri değişmemiştir diyoruz. O halde E şıkkını işaretliyoruz. <clears throat> Şimdi on altı numaralı soruyla karşı karşıyayız. on altı numaralı soru sanıyorum benzeri geçmiş yıllarda fizik soruları içerisinde kullanıldı. on altı numaralı sorunun benzeri fizik soruları içerisinde kullanıldı. on beş numaralı soru da sanıyorum yine Ö S S'de benzer bir şekilde çıktı. Önce on beş numaralı soruyu, arkadan on altı numaralı soruyu çözeceğiz. Önce siz yine soruya konsantre olacaksınız. Orada fikirler üreteceksiniz. Ben o sırada tahtaya çizimi yapacağım. Sonra da hep beraber tartışacağız. on beş numaralı soruya yükleniyoruz. Tuhaf bir şekil. on beş numaralı soruda büyük bir kap var. Kaba iyi bakın, üst tarafında kapalı bir M musluğu var. Kabın içerisine Y gazı doldurulmuş. Ve kabın içerisinde yine esnek bir balon içerisinde, elastik bir balon içerisinde bulunan X gazı var. Ve Y gazı bir manometre ile basıncı ölçülmüş. M musluğuna dikkat, şu anda kapalı. İçeride elastik bir balon içerisinde X gazı var. Dışarıda büyük kabın içerisinde Y gazı var. Ve büyük kap bir manometreye bağlanmış. Manometreden görüyorum ki Y gazı açık havadan daha fazla basınç yapıyor. Açık hava basıncı da P atmosfer olarak belirtilmiş. Ve sonra da çeşitli şeyler sorulmuş. Aslanlarım iyi bakın şimdi. Bir kere ne görüyorum? İlk gördüğüm şey, buradaki musluk kapalı olduğunda Y gazının basıncının atmosferden daha fazla olduğunu görüyorum. Demek ki Y'nin basıncı atmosferden daha fazla. Bunu görüyorum. İki, söyledim. Esnek balonlarda, elastik balonlardaki balonun içindeki basınç balonun dışındaki basınca eşittir. O halde X gazının basıncı da Y gazının basıncına eşittir. O halde başlangıçta X gazının basıncı Y gazının basıncına eşit. Onlar da atmosferden daha fazla basınç yapıyorlar. Soru şöyle geliyor. M musluğunu açacağım diyor. Burayı açacak. Ondan sonra da X gazı ile ilgili bir takım sorular soruyor. Açalım musluğu. Musluğu açtık.
Bir hayal edin ne olur? İçerideki Y gazı atmosferden daha fazla basınç yapıyor. Sanki bir futbol topunun sübabını açmışsınız, içerideki basınç çok daha fazla, ne olacak? Dışarıya gaz çıkacak. Dışarıya gaz çıkar. Nereye kadar? Basınçlar eşitlenene kadar. Yani şuradaki basınç dış basıncı eşitlenene kadar dışarıya Y gazı çıkar. Ha sonra ne mi olur? <clears throat> Sonra gazın basıncı bir daha değişmez. Y gazı hep çıkar. Ne kadar çıkarsa o kadar içeriye atmosfer girer. Dolayısıyla içerideki basınç hep atmosfer basıncı olur. Kapalı bir kabın, kabın musluğunu açtığınız zaman içerideki basınç anında dış basıncı eşit olur. Yani basınç düşecek. İçerideki basınç artık düşecek. Çünkü atmosfer basıncı olacak. Atmosfer basıncı Y'den ve X'ten daha düşük bir değerdi. O halde buraya atmosfer basıncı dolduğunda kabın içindeki basınç başlangıca göre düşecek. E şimdi buradaki basınç düşerse, aslanlarım dikkat, buradaki basınç düşerse X gazının da basıncı düşecek. Çünkü X gazının basıncı dıştaki basınca daima eşit. O halde bir numarada buradaki basınç azalacağı için X'in basıncı düşecek. X'in basıncı azalır. Bir numaradaki A şıkkındaki değer doğru. Gelelim B şıkkına. Hacim ne olur? E gaz basıncını nasıl düşürsün ki? Sıcaklık değişmedi. Gazın içindeki molekül sayısı, X gazının moleküllerin sayısı değişmedi. Gazın basıncı, X gazının basıncı azalır diyoruz. Nasıl azalacak? Basınçla hacim ters orantılı. Balon yani X gazı hacmini büyüterek basıncını düşürecek. O halde X gazının V'si, hacmi artar. O halde B şıkkı da doğru. Gelelim C şıkkına. X gazının yoğunluğunu soruyor. <clears throat> Yoğunluk M bölü V'dir. <clears throat> Gazın kütlesi sabit. Hacmini şimdi bulduk. Hacim artar. E kütle sabit, hacim artıyorsa yoğunluğu azalacak. O halde C şıkkı da doğru. Gelelim D şıkkına. Basınç çarpı hacim değeri azalır diyor. Artık anladınız. Basınç çarpı hacim değeri mol sayısına bağlıydı, sıcaklığa bağlıydı. Onlarda bir değişiklik olmadığına göre P çarpı V değeri değişmez. <clears throat> O halde D şıkkı bir kere yanlış. Orada basınç çarpı hacim değeri azalır demişti. E şıkkı deney Boyle Mariotte yasasını doğrular diyor. Boyle Mariotte yasası basınçla hacmin ters orantılı değiştiğini söylüyordu. İşte gazın hacmi arttı, basıncı azaldı. O halde deney Boyle Mariotte yasasını doğrular. E şıkkı da doğruydu. O halde sorunun yanıtı D şıkkında P çarpı V değeri değişmez olacaktı. Halbuki D şıkkında basınç çarpı hacim değeri azalır demişti.
Şimdi siz ufak notları almaya başlarken ben yine hatırlatmalarda bulunayım. Gazın başlangıçta X'in basıncı Y'nin basıncına eşit. Y'nin basıncı atmosferden daha büyük. Dolayısıyla X'in de basıncı atmosferden daha büyük. Buradaki musluk açılmadan önce. O halde X'in basıncı başlangıçta Y'ye eşit. Bunlar da atmosferden büyük. Musluğu açtığımız zaman burası birdenbire atmosfer basıncına erişiyor. Dolayısıyla buradaki basınç artık azalıyor. Buradaki basınç azaldığına göre X gazının da basıncı azalacak. İşte yazdık. Basıncın azalabilmesi için hacmin büyümesi lazım. O halde X gazının hacmi artacak. X gazının kütlesi sabit kaldı ama hacmi büyüdü. Yoğunluk formülü M bölü V olduğuna göre M sabitti, V büyüdü. O halde yoğunluk azaldı. D şıkkında P çarpı V değeriyle ilgili olarak hacı P çarpı V değeri azalır demişti. P çarpı V mol sayısı ve sıcaklığa bağlı. Bunlarda bir değişiklik olmadığına göre P çarpı V değeri değişmez. O halde sorunun yanıtı D şıkkıydı. E şıkkında deney Boyle Mariotte yasasını doğrular diyordu. Evet doğrular. Boyle Mariotte yasası basınç ve hacimin ters orantılı olarak değiştiğini gösteren bir yasaydı. Evet, basınç değeri azalır, hacim değeri artar. Deney Boyle Mariotte yasasını doğrular. on beş numaralı soru önemli bir soruydu. Sorunun çözümünü yapmış olduk. <clears throat> Şimdi karşımızda on altı numaralı soru var. Daha önce de dediğim gibi benzer bir şekilde bu soru geçmiş yıllarda da çıkmıştı. Enteresan bir soruydu, o yüzden aldım. Hoştu da. Soruda bir tank düşünmüşler. Mesela su deposu gibi bir şey olabilir. İçinde sıvı var. Ve bu tankta en aşağıya bir tane tabağı.